Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin yine çok yakışıklı olmuş ve muhteşem bir fotoğrafını paylaşmıştır. on altıncı bölüm setinden kırmızı giydiği elbisesiyle muhteşem görüntülenen güzel oyuncumuz Kerem Bürsin'in muhteşem bir fotoğrafını sizler için paylaşmak istedik. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularından yine her zamanki gibi set görüntüleri çok eğlenceli, arkadaşlarıyla beraber olan görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sizler için muhteşem kareler paylaşacağız. Bunun için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in Sen Çal Kapımı dizisi on altıncı bölüm set çekimlerinden ve kamera arkası muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Kerem Bürsin ve Hande Erçel paylaşımlarıyla, Instagram paylaşımlarıyla her zaman fanlarını sevindirmekte devam ediyor ve muhteşem paylaşımlarına yer vermiş oluyor.